Anksiyete seviyenizi öğrenmek ister misiniz? Bu 10 soruluk psikolojik testle kendinizi değerlendirin. Birinci, son zamanlarda sürekli endişeli hissediyor musunuz? İkinci, küçük şeyler bile sizi fazla düşündürüyor mu? Üçüncü, kalabalık ortamlarda kendinizi huzursuz hissediyor musunuz? Dördüncü, geceleri uykuya dalmakta zorlanıyor musunuz? Beşinci, sık sık sebepsiz yere kötü bir şey olacakmış gibi hissediyor musunuz? Altıncı, kas gerginliği, mide problemleri veya baş ağrıları yaşıyor musunuz? Yedinci, aniden gelen korku veya panik hissiyle karşılaşıyor musunuz? Sekizinci, belirsizliklerle başa çıkmakta zorlanıyor musunuz? Dokuzuncu, günlük işlerinizi yaparken sürekli kaygı hissediyor musunuz? 10. Rahatlamakta veya gevşemekte zorlanıyor musunuz? 10-20 puan, düşük anksiyete seviyesi, 21-30 puan, orta seviyede anksiyete, 31-40 puan, yüksek anksiyete belirtileri, 41-50 puan, şiddetli anksiyete, bir uzmana danışmanız faydalı olabilir. Böyle videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.